Antrenörün Koç Wall.
Bana kas mı yaptıracaksın?
Evet.
Bu göbek gidecek mi?
Evet. <laughs> Bugün harikaydın.
Çok teşekkür ederim.
Gurur duydum.
Kendini daha da zorlaması için Mecde yol gösterme adına her gün yanında.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor kanka?
Nasılsın? <laughs>
Ne gündü ama. İşim çok az kaldı.
Evet, az kaldı.
Hadi canım.
<laughs> Kusura bakma.
<laughs> Gelsene koç.
<laughs> Hafta iyi çalıştın. Hatta en iyisi buydu. Kazandığın ivme ve gelişimin harika. Seninle gurur duyuyorum.
Neyse ki koç sadece fitness için değil, pek çok konuda Mecd'in yanındaydı. Ve Mecd'in hayatında çok derinden bir etki yaratmaya başlamıştı.
Son birkaç aydır seni tanıdıkça şunu fark ettim. Sen gerçekten çok nazik ve şefkatli bir insansın. Milyonlarca insana ilham vereceğinden de eminim.
Ben hala yurt dışında olduğumdan haberi vermek prodüktörlerimden birine düştü.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Real değil mi?
Evet. Çok nahoş bir haberim var. Koç Wall dün evinde ölü bulundu.
Hayır ya, hayır, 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 bana yalan söyleme, hayır.
Böyle bir konuda şaka yapmam.
Merhaba Mecd. Bu süreçte birlikte olmamız müthiş bir şey. Ne kadar güzel bir arkadaşlık kurduk.
Gitti bile diyemiyorum çünkü kırk beş kilo vermem gerekiyor. Ve Koç Wall'un yardımıyla bence başaracağım.
Gerçekten de başardılar.